Aa, Ayşe teyze geldi. Ayşe teyze hoş geldin.
Hoş buldum.
Görüyor musun? Arya buraların hepsini dağıtmış. Ben de temizleyemedim, seni çağırdım. Görüyor musun Ayşe teyze? Her tarafı dağıtmış Arya.
Bu ne dağınıklık ya?
Evet ya, gerçekten çok dağıtmış. Senin temizlik eşyaların nerede?
Getiriyorum. Bir dur, bir dur. Önce şuraları bir tane toplayayım ya. Bu ne dağınıklık?
Evet ya, her tarafı dağıtmış.
Ah ah, bazılarının şansı var. Ben de bu düzenleyimle geliyorum, burada çalışıyorum. Ay şuraları bir toplayayım ya. Hı. Ay ben de bu düzenleyeyim de yine burada çalışıyorum. Ben ne yapacağım ya? Ay çok yoruldum. En iyisi bir kahve çağırayım. Mehmet Bey! Hadi kahve istiyorum. Çabuk getirin.
Buyur Ayşe teyze.
Bana kahve getir çocuğum.
Ya çalıştınız mı?
Evet.
Ama buralar hep dağınık.
Yapacağım, yapacağım yavrum. Birazcık bekle. Önce kahvemi içeyim.
Tamam tamam Ayşe teyze, kızma, bir kahve getireyim sana.
Kızarma.
Al Ayşe teyze, kahveni getirdim, içebilirsin.
Oh be, birazcık dinleneyim ya. Zaten çok çalıştım. Ah ah. Bazılarının şansı var, bazılarının yok. Ben bu düzenleyimle burada çalışıyorum. Onlarsa yan gelip yatıyor ya.
Ayşe teyze, kahveni içtin mi? Artık biraz çalışırsın herhalde.
Hayır. Yavrum önce bana bir çalışacağız, çalışacağız. Önce sen bana birazcık bisküvi getir, ondan sonra.
Ben anlamadım ya. Biz temizlikçi mi çağırdık? Biz hizmetçi olduk yani, ben anlamadım bu işten ya.
Buyur Ayşe teyze.
Getirdin mi oğlum? Getirdin mi oğlum?
Bisküvi. O mu hizmetçi, ben mi hizmetçiyim anlamadım yani. En iyisi ben içeriye gideyim de o çalışsın artık. Umarım çalışır.
Bu da başımı ağrıttı başımı. Bir daha gelip burada çalışmayacağım ben. Ay ya ben bu iş sahibinden bıktım. Ben buradan gidiyorum. Hı.